Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda yedi ile sekizinci maddeyi yapmıştık. Şimdi kurulum sonrası yapılması gerekenlere geldik arkadaşlar. Availability grubun oluşturulması ve listener eklenmesi. Birinci makinama geliyorum. S Q L Server Management Studio'yu açıyorum arkadaşlar. Buradan S Q L sıfır bire bağlanıyorum. Connect diyorum. Ve burada database'imi görüyorsunuz. Always On Availability gruba geliyorum. Sağ tıklıyorum. New Availability Group Wizard diyorum. Buradan Next diyorum arkadaşlar. Availability grubuma bir isim vermemi istiyor. S Q L Availability Group sıfır bir diyebilirim. Burada cluster tipime normalde bizim burada Windows Server Cluster'ı görmemiz lazım. Bir sunucumuzu restart edelim. Çünkü cluster'ımızı kurduk ama burada görmedi. Bir bakalım, sunucumuzu restart edelim. Ondan sonra görecek mi? Evet arkadaşlar, sunucularımı restart ettim. Tekrardan Always On High Availability üzerine gelip sağ tıklıyorum ve New Availability Group Wizard diyorum. Pencerem geldi. Next diyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi artık Windows Server Failover Cluster gözüküyor. Burada bir grup name'i vermemi istiyor. S Q L Availability Group sıfır bir diyorum ve Windows Server Failover Cluster'ın seçili olduğuna emin oluyorum ve Database Level Health Detection'ı tıklıyorum arkadaşlar. Bu database'imin sağlığını kontrol edecek. Failover Cluster rolü kurulduğunda makinaları restart etmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk. Next diyorum ve şimdi AdventureWorks database'imi Availability gruba eklemek istiyorum bu database'imi. Ama burada statusta full recovery modun alınması gerekiyor diyor. Yani daha doğrusu database'imin recovery modunun full olması gerekiyor. Properties'e geliyorum. Buradan Option'a geliyorum. Ve recovery modelini full'e çekiyorum arkadaşlar. Refresh diyorum. Onu geçtik. Şimdi full backup is required diyor. Bir full backup'ını istiyor. Tamam, full backup'ını da alalım. Task diyorum. Backup diyorum. Bu noktaya bir full backup. Şu an backup'ı alıyor. Backup'ımızı da aldık. Full backup şunun için gerekli. Operasyon sırasında bir elimizde yedeğimizin olmasını istiyor. Burada ön koşulları karşılıyoruz şu an diyor. Tamam diyorum. Database'imi seçiyorum. Next diyorum. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi primary makinem benim S Q L sıfır bir. Buraya add replica deyip ikinci makinamı ekliyorum ve administrator hesabımla ekleyebilirim. Çok sorun değil. Makinama ulaşayım yeter. Ve secondary makinamı da buraya ekliyorum. Şimdi burada bazı seçenekler var. Bunlara değinmekte fayda var. Secondary'de readable olsun mu? Okunabilsin mi? Bazen raporlama işlemleri için birinci makineyi yormak istemeyiz. Zaten ana yük orada koşar. İkinciye readable yaparız. Evet, bu readable olsun. Burada availability modu altında senkronizasyon tipini seçiyoruz. Şu an asenkron. Bu büyük database'lerde aslında veyahut da çok transaction olan database'lerde asenkron tavsiye ediliyor. Çünkü biz bunu Senkron yaptığımızda arkadaşlar, bu makine primary iken karşı sunucuya, yani ikinci secondary sunucusuna yazarken işlemin tamamlanmasını, commit edilmesini bekliyor. Bu bazı networklerde, özellikle M P L S gibi ortamlarda ya da site to site V P N ortamlarında böyle bir mimariniz varsa ve bu mimaride Always On'unuz varsa biraz sıkıntı doğurabilir. Bu operasyonunuza göre seçmenizde fayda var. Biz genellikle asenkron olarak ilerliyoruz. Bu da bize ne sağlıyor? Birinci makina gerekli işlemi yapıyor. Yaptıktan sonra ikinci makineye gönderiyor logunu arkadaşlar. O logdan tekrardan ikinci makinede işlem commit ediliyor. Yani ikinci makinede anlık olarak yazılıp yazılmasının bitmesini beklemiyor. Sürekli burada işlemi görüp işlemi gördükten sonra iletiyor verileri. Bu bu şekilde. Otomatik failover up mı olması lazım? Senaryolara göre değişir. Bunu böyle yaptığınızda zaten asenkron olmuyor. Otomatik failover olabilmesi için birebir senkron olması lazım ki veri kaybının olmadığına emin olması için. O yüzden şu an auto failover'ı seçmiyorum. Ya da bizim laboratuvar ortamı olduğu için seçebiliriz. Çok sorun değil. Otomatik failover olsun. Endpoint'imde makinalarımı görüyorum. Burada port number'ı, bu porttan haberleşecek. Bunları görebiliyorum. Bu servisleri kullanıyor. Backup ayarlarında burası da önemli. Burada öncelikli olarak backup'ı secondary'den aldırıyoruz. Eğer secondary'e erişilemiyorsa primary'den backup aldırabiliyoruz. Secondary only sadece ikinci makineden alsın. Sadece primary'den alsın. Hiçbir replikadan almasın diyebiliyoruz arkadaşlar. Burada genellikle biz ikinci makineden backup aldırırız. Çünkü birinci makineyi backup içinde yormak istemeyiz. Listener'a geliyorum. Burada bir listener oluşturmamız gerekiyor. Bunu oluştururken bu listener bize şunu sağlıyor. Ortak bir I P veriyoruz. Uygulamalarımız sadece o ortak I P tanıyor. O da buradaydı zaten. Bu ortak I P tanıyor uygulamalarımız. Arkada sunucuları uygulamamız bilmiyor. Failover'da bize eğer birinci makine hata olduğunda birinci makinede bizi ikinci makineye yönlendiriyor. Failover Cluster zaten bunu sağlıyor. Bundan dolayı ben orada bir şimdi listener oluşturacağım. Geliyorum. Normalde listener'ı burada daha sonra da oluşturabiliyorsunuz. Ama şu an oluşturalım. Listener'a bir isim vermemi istiyor. Burada biz yine şöyle ilerleyeceğiz. Burada hata verme olasılığı yüksek. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. New diyorum. Ve buradan computer account oluşturuyorum yine. Bu listener'ıma da S Q L Listener sıfır bir diyorum arkadaşlar. OK diyorum. Ve bunun da properties'ine gelip security'sine gelip add diyorum. S Q L Cluster, yani şu C L S sıfır bir makinasını buna atıyorum arkadaşlar. Bunu seçebilmem için şuradan Computers'ı seçmem lazım. S Q L değilmiş. C L S sıfır birmiş.
Check diyorum. Evet diyorum. Ve bu seçiliyken allow all diyorum. Apply diyorum. Yani cluster'ımın bu listener üzerinde tam yetkili olmasını sağlıyorum arkadaşlar. Bu bunun için gerekli. Şimdi listener'ıma geliyorum. S Q L listener L büyüktü. Listener sıfır bir diyorum arkadaşlar. Hangi portu kullanacak onu belirteceğiz. İstediğimiz bir portu burada verebiliyoruz. Normalde S Q L'e on dört otuz üç portundan erişilir ama burada farklı bir port verebiliriz. Örneğin bin yedi yüz diyebiliriz. Sanırsam bu port kullanılmıyordur. Static I P diyorum ve buna bir I P veriyorum arkadaşlar. yüz doksan iki yüz altmış sekiz elli beş nokta yetmiş üç I P'sini veriyorum. OK diyorum. Burada read only routing'de de ekstra bir şey yapmıyorum. Next diyorum arkadaşlar. Şimdi burada datam için bir senkronizasyon tanımlamam gerekiyor. Automatic Seeding dersem buradaki datayı karşıya yazıyor arkadaşlar. Full Database and Log Backup dersem burada ikisinin erişebileceği bir ortak makineye backup, backup'ı koyuyorum. Backup'ı oradan ayağa kaldırıyor. Join Only, zaten karşı tarafta bir backup'ı ben manuel olarak ayağa kaldırabiliyorum. Bunların hepsini yapacağız tek tek. Ayağa kaldırdıktan sonra sadece join diyorum arkadaşlar. Bunu yapabiliyorum ve istersem şu an bu işlemi atlıyorum. Ben Automatic Seeding diyeceğim. Database'iniz küçükse bunu yapabilirsiniz. Aynı network'teyseniz bunu yapabilirsiniz. Ama farklı bir network'teyseniz ve database'iniz diyelim iki yüz elli üç yüz G B'lık bir database ve disaster site'ınızda siz Always On ayağa kaldırmaya çalışıyorsunuz. Bunu Automatic Seeding yapmayın arkadaşlar. Burada tamamen bir full backup'ını alacaksınız. Karşı tarafa manuel olarak restore etmenizde fayda var. Bu senaryoyu tekrardan göreceğiz. Şu an Automatic Seeding ile ilerliyorum. Zaten benim database'im iki yüz megabayt. Hemen bunu ortada ayağa kaldıracaktır. Burada validation'lardan success aldık. Next diyorum. Finish diyorum. More details diyelim. Şimdi karşı makinamıza da bir bağlanalım bakalım. Orada neler oluyor görelim. Şu an henüz bir işlem yok. Availibility grubu oluşturamadı. Bakalım neden oluşturulamadı. Hata neymiş? Hatanın çözümünü buldum arkadaşlar. S Q L Server Configuration Manager'a geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. S Q L Server servisine. Properties'den Availability Groups'a geliyorum. Buradan bu check'i kaldırıyorum. Yes diyorum. Apply diyorum. Sonra bir daha tıklıyorum. Bir daha apply diyorum. Servisi kapatıp açmış oluyoruz. Daha doğrusu Always On feature'ını kapatıp açmış oluyoruz.
Bu sayede sorun çözülüyor. Şimdi tekrardan Availibility Group kuralım. Geldim grup sekmesinin üstüne, New Availability Group Wizard diyorum. Next diyorum. Grubuma bir isim veriyorum. S Q L A G sıfır bir dedim. Windows Server Failover Cluster olacak. Burada arkadaşlar None da yapabiliyoruz ama None'da otomatik failover olmuyor. Bu konuya da geleceğim İnşallah sonraki videolarda. Şimdilik Failover Cluster kullanıyorum. Bir de External'da kullanılabiliyor. Bu da özellikle Linux makineler üzerinde S Q L Server kurabiliyorsunuz. Oralarda kullanılabiliyor arkadaşlar. Windows Server Failover Cluster dedim. Next diyorum. Gereksinimleri karşılıyor database'im. Çünkü bunun backup'ını almıştık. Full moda çekmiştik. Next diyorum tekrardan. Buraya replikamı ekliyorum. S Q L sıfır iki makinesini ekleyeceğim. Administrator hesabımla ekledim. Burada neyle eklediğiniz önemli değil. Yeter ki o makinede yetkili olsun ekleyeceğiniz hesap. Endpoint'e geliyorum. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Backup Preferences'a geliyorum. Burayı anlatmıştım zaten. Listener'a geliyorum. Bir listener belirleyeceğim. S Q L Listener sıfır bir dedim. Porta bin yedi yüz dedim. Add diyorum. yetmiş üç I P'sini verdim. Next diyorum. Burada otomatik seeding yapacağım. Bunlardan bahsetmiştim. Hızlıca detaylarında nasıl yaptığımızı da daha sonraki videolarda göstereceğim. Diğer başlıklara. Next diyorum. Buradan success aldık. Bir daha next diyorum. İsterseniz burada görmüş olduğunuz gibi script oluşturabiliyorsunuz. Bir new query ekranında aslında bu işlem Always On'u başlatan bir script oluyor. S Q L Server'da her işlemin neredeyse script halini bize Wizard'dan verebiliyor. Finish diyorum. Görmüş olduğunuz gibi success success ilerliyor. Hiçbir sorun yaşamadık. Listener başarıyla oluşturuldu. Görmüş olduğunuz gibi başarıyla tamamlandı. Close diyorum. Şu an Always On'umuzu kurmuş olduk. Birinci makinemin üzerinde, yani primary, yanında da yazıyor görmüş olduğunuz gibi S Q L Availability grubun primary makinesi bu makine diyor. Burası da arkadaşlar secondary makina, sıfır iki makinesi. Primary veyahut da secondary fark etmez. Sağ tık geliyorum, üzerine tıklıyorum. Show Dashboard diyorum. Bura bizim availability grubumuzun, yani Always On'umuzun sağlık durumunu gösteriyor. Burada replikaları görebiliyoruz. Diğer tüm detaylara burada erişebiliyoruz. Buraya da değineceğim. Şimdilik bu videoyu burada bitirelim. Bayağı uzun oldu zaten. Bu konulara da tekrardan devam edeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.